Ukrayna'nın başkenti Kiev'in
Yozlaşmış bir yönetim anlayışıyla işletilen eski bir nükleer
Çayda radyasyon var diyen dinsizdir.
Oğuz. Oğuz uyan Oğuz! Birazdan yaşanacaklar için tüm Trabzonlu arkadaşlarımdan özür diliyorum. Ha uşak ne oldu da? Uy bunun ne dediğini anlamıyorum. Tamam tamam iniyorum. Ben fındık toplayardım en son. Yalnız grafikler ne hocam? Uy anomali. Koşuyorum oraya. Who is this? Who is this guy?
Tanner, Taner, right. Tanner, Taner, right.
Kardeşim benim. Ver bakalım şunu. Am. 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 Ne koyayım? Siktir git. Ulan ne korktum ya. Eyvah. Dayı öldü. Dayı öldü dayı. Ben oradan gitmem bu arada. Hayır hayır. Yemem ben onu. Kenardan mı gitsem acaba ya? Kıyın kıyın şöyle. Ben dostum saldırma bana. Hadi gazamız mübarek olsun.
Що тут, бляха, відбувалося?
Shut up black. Gölge kalitesi be. Kardeşim benim. Benim bilgisayar mı eskidi acaba ya? Anomali sahasının artefakti bu. Tam karşımız. Ben koşuyorum. Allah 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 Allah. Kurşun al. Bunu yerleştir. Aramayı başlat. Şimdi bir dakika. Eyvah. Bu ne lan? Lan ne tripli oyun bu. Allah. Oğlum sen nesin ya? Ya hayır ya. Hadi git. Evet arkadaşlar. Stalker ikinin sonuna geldim. Gerçek cesaret bir canı ne zaman alacağını değil, ne zaman bağışlayacağını bilmektir.
This is it. Don't get scared now.
Tamam, tekrar başlıyorum hadi. Burada şerefsiz var çünkü biliyorum. Gelmeden şunu taramam lazım hadi.
Hani her yerden çekiyordun hadi.
bin dört yüz elli üç kare. Eyvah. Bana tazaran veriyor bu. Bu ne? O oyun ne, ne kadar zor ya. Eyvah. Akdeniz akşamları bir başka. Maske pek işe yaramamış ha dostum. Aga be. Babacım kenara çekilsen öleceğiz. Geri zekalı. Oy. Erdemçenko. Kardeş öldün. Eyvah tepedeymiş adam. Oha. Atış sahnesine bak. Midem bulandı. Allah.
Aa. <laughs> Bu ekranı görebildim şükür. Lan çekil lan. Ana kodum. Eyvah. Bak değil değil mi bu? Eyvah. Şurada bir şey var ha. Ha bak gündüz olunca ne güzel değil mi? Selamünaleyküm. Dayı ben dostum. Belli ki sen de dostsun. Allah. Oğlum hani dostluk. Yaralandım dur. Kanamadan öldük ya.
Osman'ım nereye gidersin?
Ne oldu? Dört kurşunla indiniz ha. Dört kurşun. Oo vodka baba. Baba ölümden döndük. Bir vodka içilmez mi şu manzaraya karşı? Öyle bıçakla açıyoruz lan.
Okey mi? Hangi makine daha hızlı soruları değil de piyasayla ilgili ticaret.
Benim akşam olmadan oraya varmam lazım. Sonra götüm çıkıyor.
S.T.A.L.K.E.R. Новенький.
Bana mı diyorsun falcı? Dayı sen boş ver onu falan. Lehimi kimlere soracağım ben? Ya burada reis biraz boş yaptı. Dede varmış ona git dedi. Bir de asker var ona git dedi. İyi dedik hepsine gidersin. Ne yaptınız? Allah'a yorulmuşuz ya. Bakma aslında güzel ortam burada. Gitar falan olsaydı iyi olurdu hocam değil mi? Oğlum bu nasıl hava lan? Bu havada ben kuleye falan çıkmam. Söyleyeyim. Uyuyabiliyor muyum? Oh iyi. Burada uyuyabiliyorum tamam.
Сталкере, у мене робота є.
Öyle mi? İstemiyorum. Ee, tamam. <laughs> Yatıyorum abi. Görüşürüz. Bu havada gidilmez. Güneşli günde gidilmez. Fırtınada çıkılmayacağını her stalker bilir kardeşim.
Dedim ki ulan bir çekeyim çünkü bendeki doluluk oranı on dakikada boşalmaya başlıyor.
Hocam biz dostuz.
Е, алло, вільний!
Oğlum bak. Başına bela alma göt. Allah. Öldü. Ne oldu lan? Adam saklanmış. Saklanmış.
Тебе на бабки кину.
Bu kadar abi. Hiç uğraşmıyorsun bak. Ha işte bu. Ay çok iyi oldu bu maske ya. Gireyim buraya. Başka yerden giriş arayacağım ben buraya. Aha. Ne yapıyorsunuz lan?
Що ти трёшся тута?
Ve maalesef BioWare için işler Casey Hudson'ın umduğu gibi gitmiyor.
Eyvah araya aldılar lan beni. Bakma aslında güzel ortam burada. Gitar falan olsaydı iyi olurdu hocam değil mi? Sen yoksa hala beni takip etmiyor musun? Bir takibini alırım.